Yaklaşık olarak 500 kadına eğitim vermiş bulunuyoruz. Bu yılda yine 15 kursiyerle eğitim öğretim faaliyetlerimize devam ediyoruz. Her yıl biz alan taraması çalışması yapıyoruz. Kapı kapı dolaşıyoruz. Kurslarımızla ilgili Keşap'taki tüm vatandaşlarımızı bilgilendiriyoruz. Herkes ilgi alanına göre kurslara yönlendiriyoruz. Bazı hanımlarımız da kilim dokumak istiyorlar. Geliyorlar, kayıtlarını yapıyoruz. Kilimlerini dokuyorlar ve dokudukları kilimler onlara ait oluyor.
Bu arada kendi motiflerimizi kullanıyoruz. O günkü model motiflerimizi kullanıyoruz. İkisini serpiştirerek kullanıyoruz. Model desenler kullanıyoruz. Kursiyerlerimiz aile bütçesine katkı sağlıyorlar dokudukları kilimlerle.
Yaklaşık 10 yıldır bu kursa geliyorum. Kilim dokuyoruz. Dokuduklarımızı hem sipariş olarak dokuyup satıyoruz. Ev ekonomisine de katkıda bulunuyoruz.